Sonic Speed Simulator oynuyoruz arkadaşlar. E, hatırlarsanız yeni güncelleme ile ilgili bir video yapmıştım. Ondan sonra arkadaşlar ben e, şu görevlerle ilgili bir şey yapacağım demiştim. Ve evet arkadaşlar, görevleri yapacağım videoyla hepinize merhaba. Bu videoda arkadaşlar böl, e, bu görevleri yapacağız. Ve bakalım bu görevleri yapınca bize ne verecek. En son arkadaşlar yirmi tane şu e, şey hoops'lardan geçmemizi istiyordu. Ve bu görevi yapacağım. Şimdi mesela bak, burada bir tane tak diye bulduk. Bura iyi bu arada. Bura iyi, burada kasılırız. Bizi böyle bir yere getirdi. Böyle bir yer anlatılıyordu. Başlangıçta ben başlangıçta bir fragman vardı. Onu iz- izlemedim bu arada. Yani izlemedim derken yani birazını izledim de böyle bir şey vardı hatırlıyorum. Hop. Hop, şuradan yukarı gidemeyeceğiz herhalde. Aha. Düşme. Buradan oraya zıplamaya çalışsak olmaz herhalde. Ve buradan hayır, oradan oraya zıplanırdı bu arada kesin. Bir daha deneyeceğim. Bu bu arada çok eğlenceli. Hayır. Abi. Şimdi en iyisi boş ver, boş ver, boş ver. Abi. Şurada şey var. Hop. Burada güm diye aldık. Şimdi şu anda level elli. elliyiz. Bu arada bunları almış mıyım ben? Ha, bunu almamışım bak. Ödülümü almamışım. Bize pet verdi diye düşünüyorum. Çünkü pet gördüm orada. Aynen. Aynen aynen. Bunun gücü artı dokuz. Bende bunlar var ama. Bak bunu e, çıkarıp bunu alabilirim. Best petleri şey yap diyorum. Yani bu bence daha da iyi şey oldu. Yani bizim için iyi oldu bu. Şimdi şuradan bir tane daha yetişemedim. Bu arada sekiz tane daha almamız lazım. sekiz. Yani.
Hop tamam. on üç. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok güzel, çok güzel. Şimdi bir yerde şey vardı. O nerede şimdi? Onu bulabilirsek çok iyi olur. Hadi be, yavaşladık. Buna yetişebilir miyim? Bir önceki videoda yetişememiştik de çok mini minnacık bir şey kaldı yetişmemize. Hayır, yetişemiyoruz. Hala yetişemiyoruz. Oo, selamünaleyküm. Hatırlayanlar var mı bunu? Bu arkadaşı. Ben bu arkadaşı hatırladım. Sonic'te vardı bu adam. Arkadaşıydı hatta Sonic'in. Şimdi şöyle gidelim. Hop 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 hop. Böyle gidelim. Bu arada altı tane daha kaldı geriye. Görevlere başka bir yerde devam. Ne diyor? Collect six gate keys to unlock the next zone. Yani diyor ki burayı açmak için altı tane ee, anahtar alman lazım, bulman diyor. Get three keys from quest and three keys from time trials. üç tane şeyi e, questlerden, şimdi yaptığım bu görevlerden al diyor. Üçünü de time trail diye bir şeyden al diyor. Şimdi aynı orada time trail bak. Time trail diye bir şey var. Bu ne demek? Arkadaşlar. Bu ne demek? Bu Robux'lu. Ben yok. Robux vermem. Evet, şimdi burada time trail bak. Do you want to start first trail in green zone? Şimdi bir şey gösterdi. Gitmeme izin vermiyor, git dedi. Şimdi sıradaki yer orası. Sıradaki yer burası. Sıradaki yer burası. Sırada. Tamam, güzel güzel. Güzel, hoppa, güzel. Çok iyi, çok iyi ilerliyoruz. Çok iyi ilerliyoruz. Çok çok iyi, çok çok iyi, çok çok iyi. Hızlı ilerliyoruz.
Ay. Buradan nereye gideceğiz? Hızımı kaybettim bu arada. Daha çok hızlanmam lazım. Hızlan hızlan hızlan. Hoppa. Sıradaki yer nerede? Şuraymış. Burada böyle bir şey olduğunu hiç bilmezdim bu arada. Ve elli iki saniyede yaptık. Kötü yaptık demek herhalde. Emin değilim ama birazcık bir şeyler aldım gibi gözüküyor. Bu arada neden dönerken öyle oluyor hiç anlamış değilim. Bu arada çok kötüyüm. Çok kötü oynuyorum. Çok kötü oynuyorum ve aldım. on altı, hadi dört tane daha var ya. dört tane, dört tane, hadi dört tane. Abi dört tane daha var. Hadi dört tane daha bulayım ya. Şimdi bu arada dolaş, dönüp dolaşıp hızlanıp şey yapıyorum. Şuraya gidiyorum. üç, iki, bir geldi deldi. Tam zamanında geldim bu arada. Hoppa, on yedi. Ee, şimdi ben bir karakterimi değiştireceğim. Ben karakterime bunu yapacağım. İzlemediyseniz arkadaşlar karakter almamı, bu nasıl alınır, tez nereden alınır, şey nereden alınır, şey işte o şey. İzlemeyi unutmayın. Sony'yi benim arkadaşım gösterdi. Ben orada kendim göstermişim diye söylemişim. Unutmuşum arkadaşlar. O yüzden arkadaşımdan çok özür dilerim. Ee, orada e, Ruzgamino diye bir arkadaşımız göstermişti. Şimdi görevleri yapalım da. Şey nerede o ya? Bu teyze de ben gösterdim arkadaşlar. Herhalde tam hatırlamıyorum hala. Abi ya neden hep öyle oluyor? Ya şurada bir büküntü var. Hoppa on sekiz. Hadi geri kaldı iki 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 tane. Hadi abi hadi. Bu arada iki tane görevi ben tamamladım. Yani geriye kaldı bir görev herhalde. üç tane görev oluyor diye biliyorum. Arkadaşlar. Son on dört saniye onun bitmesi için. Hadi hadi hadi. Bunu yapalım. Hadi. Son iki tane var hadi ya. Hayır ya, tam ben geçtikten sonra açıldı ya. Hayır abi orada ne oluyor ama ya. Gerçekten soruyorum abi oyun yapımcılarına. Burada neden bug? Valla aa!
Daha yeni öğrendim gerçekten. E'ye bas, W ve E'ye bastığımda oha. Bunu bilseydim var ya, of. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu çok iyi öğrendiğim. Bu Sonic'te de var mı? Sonic'te de var mı? Sonic'te. Sonic'te de vardır herhalde yani. Oo, hem de nasıl ya? Hem de nasıl var? Bu tablette var mı bilmiyorum. Özellik. Ve tamam. Bu görevi yaptım ve artık gitme vakti. Evet. Jump start mı? Turn to Sonic dedi. Tamam, yaptım. Şimdi ben anahtarları aldım herhalde. En iyisi arkadaşlar bugün bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.